Merhaba arkadaşlar, bugün Antarktika 88 oynuyoruz. Ve ben video dışı her zamanki gibi oynadım. Neyse. Oyunun mekaniklerine azıcık alıştım. Buraya kadar geldim. İlerisi zaten o kadar çok gelmedim. Buradan o ne ya? Şu yaratığı kesmemiz lazım. Ama bu beni gördü. Yani sesimizi duymamıştır inşallah şu. Şu var ya arkadaşlar, o biraz korkutucu gözüküyor. Şöyle yandan yandan gidelim şuraya. Burada arkadaşlar kar motosikleti var. Bunu başlamak için yakıtı da doldurduk. Ve gittik. Vadi. Haritayı buradan alalım. Oo. Sondaj istasyonuna git. Burada sıkıntılı mı biraz? Sıkıntılı biraz. Biraz sıkıntılı. Düşmememiz gerek. Düşmememiz. Aha tam düşmedim. Okey. Hayır ya. Aa. Çok kötü düştük. Delme. Delmeye gidiyoruz arkadaşlar. Delme diye isim mi olur ya? Şuradan yavaş geçeceğim. Biraz sakin gideceğim. Yavaş gideceğim yani. O ne? Bayrak. Oh, oh, oh. Oha. Yavaş gideceğim dedim. Karşıma rampa çıktı. Hop. Eyvahlar olsun. Ha, tamam geçebilirim. İyicene darlaştı arkadaşlar yollar. Aha geldim. Motosikletten indim. Bura nere? Topla her şeyi topla. Ne bulursam toplayacağım. Kaydedelim bir de oyunu. Oo. Bunların içinde de mi bir şey var? Güzel. Tabancadan başka bir şey yok zaten. Başka da bir şey yok. Yine bineceğiz. Ve delmeye doğru yol alalım. Hadi biraz hızlanmak istiyorum da. İşte. Hayır. Orada dönüyormuş. Var ya.
Buradan mı başladı? Bunu almayı unutmuştum. Böyle kaydedeyim oyunu. Tamam. Bak. Çok sinirim bozdu ya. Bu sefer yapacağım. Mermiyi yenile. Açsana. Aha, kapı buymuş. Kapıyı şu sandım. Bu sefer yavaş ve dikkatli. Bas şimdi. Biraz yavaşla. Bas. Biraz kenara çok yakın sürüyorum. Dön. Burada çok hızlı gitme. Bir anda dönmem gerekecek. Bas. Burada dönüyoruz. Burası sorunlu. Heh, geçtik. Ve mağarada mağara. Mağarayı da... Oo, burası çok güzel. Mis gibi geçebiliyoruz. Bu ne ya? <gasps> Köprü yıkıldı. Şimdi ne yapacağız? Tıkanıklığın üstesinden gelmenin bir <gasps> tıkanıklık var. Köprüden bu yıkıldı. Köprü. Biz bunun üstüne niye çıkamıyoruz? Yok, çıkamıyoruz. O ne? O ne? O ne? Korktum, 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 korktum. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Ölün lan, ölün. Sen çok mermi harcıyorum. Öl, öl. Çok mermi harcadım ya. Çok gereksiz mermi harcadım. Ahşap tahtalar. Buraya mı koyacağız? Tam tahmin ettiğim gibi. Sondaj istasyonuna gidelim artık. Aha. Evet, basitti. Sizi of ezebiliyor muyuz dedim. Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz? Seni de ezeceğim ama. Dur. Şuradan gideceğiz ya. Of. Yarım saattir sen de öl. Delme. Şükür gelebildim şu. Bu ne lan? Reklamla mı geçebiliyor? Neyse arkadaşlar, reklam bitsin. Evet arkadaşlar. Reklam bitti ve delmeye geldik sanırım. Yaratıklar var ama onları pek görmek istemiyorum. Çünkü silahımın mermisi az. Bu görse de sorun olmaz zaten.
De bura o. Ne büyük yermiş. Şöyle aradan sıçtım. Aha, aradan sıçtım. Dur bir dakika. Neyse. O bölgeden uzak durmam lazım. O ne lan? Lan. Ne oluyor lan? Oo, çok çok uğraştırıyorlar. Kaydedelim. Güzel. Buradan şimdi anahtar kartı. Anahtar kartı varsa buraya gideceğiz. Ne lan? Adamı ceset anahtar kartı bu ama olsun. Aldım. Ana binayı incele. <gasps> O ne lan? Bir kişi girdi. Baba, kesinlikle o mu? Ama biz onun oraya nasıl girmek için el feneri arıyorum. Alıyorum. Alıyorum. Oo, sağlık yardım çantası o kadar çok var ki. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Alın lan. Eyvahlar olsun. Vallahi. Sen ölüsün. Lan lan çabuk. Hayır, devam etmeyeceğim. Zaten kaydetmiştim. Evet arkadaşlar, ben en son kaldığımız yere gideceğim. Evet arkadaşlar, en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gitmedi. 3 hit lan. Sen öl. Sağlık şey olmasa var ya.
Burada eğer hiçbir şey çıkmazsa ben... Cidden hiçbir şey yok mu? Cidden hiçbir şey mi yok? Yok, varmış. Of. Bunlar için o kadar tehlikeye girdim ya. Ama bunu bakmış ama. Alev makinesi, dur bir dakika. Dükkan. Silah. Alev makinesi. Aşırı mod tamamladıktan sonra elde edilebilir. El bombası tabancası. Sert mod tamamladıktan sonra tabanca pompalı zaten bizde var. OK 74. AK 47 olmasın o? Oo, ana binayı da geçtik. Mermisi yok. Şu bölgeye gideyim. Şunlar beni görmüyor. Ama orada bir tane daha var bundan ya. Delme. Eyvahlar olsun. Ben hemen şuradan atlayayım aşağı. Hadi. İn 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 in. Reklam. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.